Erzurumlu sanatçı İbrahim Erkal'in beşinci ölüm yıldönümünde mecliste farklı bir anma gerçekleşti. AK Parti Milletvekili İbrahim Aydemir, Erkal'in bestelediği ve kendisine gönderdiği, on beş Temmuz sürecini anlatan şarkıyı, basın mensuplarına dinleterek toplantıya başladı.
Bugün adamın adam olduğu gündür. İhanetçinin madam olduğu gündür. Bugün adamın adam olduğu gündür. İhanetçinin madam olduğu gündür. Bugün halkın kahraman, hainlerin toz duman. Bugün vatanın vatan olduğu gündür. Bugün halkın kahraman, hainlerin toz duman. Bugün vatanın vatan olduğu gündür. Bugün milletin Recep, kalplerimizin Tayyip, sevdamızın Erdoğan olduğu gündür. Bugün milletin Recep, kalplerimizin Tayyip, sevdamızın Erdoğan olduğu gündür.
Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bir adaşım, bir özel dadaş kardeşimizin bugün vefat yıl dönümü. Beş yıl önce bugün İbrahim Erkal'ı kaybettik. Ve basın toplantıma onunla başlamak istedim. Ruhu şad olsun. Sanatçı dediğinizde arkadaşlar, bir defa yaşadığı iklimin efendim özüne vukufiyetin olması lazım. Yaşadığı zemine sevda duyması lazım. Kültürünü, medeniyetini özümsemiş olması lazım. İbrahim Erkal kardeşimiz tam da böyleydi. Tam da böyle bir kıvamda, böyle nitelikte, özellikte bir kardeşimizdi. Beş yıl önce beyin kanamasından kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi dinlediğimiz bestesini yaptığı bir eser. Bu eser otuz bir Temmuz iki bin on altıda bana gönderilmiş. İstanbul'dan WhatsApp kanalıyla bana gönderdiği bir eser. Güftesi kime ait? Abiş Hopikoğlu diye bir başka hemşerimize ait. Birisi Narmanlı, Erzurum'un Narman'dan, öbürü Tekmanlı, Erzurum'un Tekman ilçesinde. Birisi Türk, birisi Kürt. Bakın, eseri gördünüz değil mi? Sözleri dinlediniz değil mi arkadaşlar? Vatan için çarpan kalpleri gördünüz. Kürdü ve Türk'ü, işte biz buyuz arkadaşlar. Bizim özümüz bu. Milletçe, tek millet dediğimiz bu. Birisi Tekmanlı Kürt, öbürü Narmanlı Türk. Biri güftesini, biri bestesini yapıyor. Ve on beş Temmuz'dan sonra o nöbetlerde birlikte İbrahim'le beraber, rahmetliyle beraber nöbet tuttuk biz. Geceler boyu.
Unutamayız biz bunu. Keşke, keşke, keşke sanatçı diye tariflendirilenlerin niteliği böyle olsun. Keşke bu milletin değerlerine, yüreklerini açsalar İbrahim gibi. Keşke. Öyle olduğu zaman milletin de yüreğinde yer buluyorlar. Bakın İbrahim Erkal'i hangi dadaşa gitseniz, hangi Erzurumlu'ya gitseniz bugün özlemle, rahmetle, minnetle yad eder. Sadece Erzurum mu? Hayır. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere her vesile bu milleti bilen, tanıyan, milleti ifade eden herkes İbrahim Erkal'i sever. Çünkü bilirler ki İbrahim de onları seviyordu. Darbeka'ya göçtü ama hiç unutmayacağız onu. Mekanı cennet olsun. Çok nezih, çok özel de bir ailesi var. Hem eşi öyle, bir de küçük evladı var biliyorsunuz. Onun dışında efendim kardeşleri öyle. Çok çok kıvamları yüksek, iftihar edebileceğimiz nitelikli insanlar. Onları da burada tekraren onların hepsine başsağlığı diliyorum.